Merhaba sayın izleyicilerim. Bu videoda sizlere protein eksikliğinin 12 belirtisinden bahsedeceğim. Yine yeni bilgiler, önemli hatırlatmalar olacak. Şimdi başlıyorum. Çok az besin protein kadar önemlidir. Protein kaslarımızın, cildimizin, enzimlerimizin ve hormonlarımızın yapı taşıdır ve tüm vücut dokularında önemli bir rol oynar. Protein vücudumuzun her yerinde bulunur. Kaslarınız, cildiniz, saçlarınız, kemikleriniz ve kanınız büyük ölçüde protein içerir. Bu nedenle protein eksikliğinin çok çeşitli belirtileri vardır. Ciddi protein eksikliği çocuklarda şişmeye, karaciğer yağlanmasına, cilt dejenerasyonuna, bozulmalarına ve enfeksiyonların şiddetinin artmasına ve büyüme yetersizliğine neden olabilir. Düşük protein alımı kas kaybına neden olabilir ayrıca ve kemik kırılma riskini de artırabilir. Hatta bazı kanıtlar çok az protein almanın iştahı artırabileceğini ve aşırı yemeği ve obeziteyi teşvik edebileceğini öne sürüyor. Optimum yeterli sağlık için her öğünde protein açısından zengin yiyeceklere yer verdiğinizden emin olun. Bu miktar günlük ortalama kilo başına 1 gramdır. Aşırı egzersiz yapanlar ve sporcularda bu oran 2 katına çıkartılabilir. Şimdi size düşük protein alımı veya eksikliğinin 12 önemli belirtisini anlatacağım. Birincisi ödem. Şişmiş ve kabarık cilt ile karakterize olan ödem kwashiorkor hastalığının bilinen bir belirtisidir. Bilim adamları bu hastalığa kanın sıvı kısmında veya kan plazmasında bol miktarda bulunan bir protein olan albuminin düşük miktarlarının neden olduğuna inanıyorlar. Albuminin ana işlevlerinden biri sıvıyı kan dolaşımına çeken bir kuvvet olan onkotik basıncı korumaktır. Bu şekilde albumin dokularda veya diğer vücut bölümlerinde aşırı miktarda sıvı birikmesini önler. Azalmış insan serum albümin seviyeleri nedeniyle şiddetli protein eksikliği onkotik basıncın düşmesine neden olur. Sonuç olarak sıvı kan dolaşımı dışına dokularda birikir ve şişmeye neden olur. İkinci belirti protein eksikliğinin karaciğer yağlanması. Protein eksikliği karaciğer yağlanmasına yol açabilir. Tedavi edilmediği takdirde bu daha ciddi hastalığa dönüşerek iltihaplanmaya, karaciğerde skarlaşmaya yani kistik fibrozis oluşması ve potansiyel olarak karaciğer yetmezliğine neden olabilir. Yağlı karaciğer obez kişilerde olduğu kadar çok alkol tüketenlerde de sık görülen bir durumdur. Protein eksikliği durumlarında neden ortaya çıktığı belirsizdir. Ancak çalışmalar lipoproteinler olarak bilinen yağ taşıyan proteinlerin eksikliği bu duruma katkıda bulunabileceğini düşündürmektedir. Üçüncü belirtisi cilt, saç ve tırnak sorunları. Şiddetli protein eksikliği cildinizi etkileyerek kızarıklık, pul pul dökülen cilt ve depigmentasyona yani renk değişikliğine neden olabilir. Ayrıca kırılgan tırnaklara ve saç dökülmesine neden olabilir. Dördüncü belirti kas kütlesi kaybı. Kaslarınız vücudunuzun en büyük protein deposudur. Beslenme ile alınan protein yetersiz olduğunda vücut daha önemli dokuları, vücut fonksiyonlarını korumak için iskelet kaslarından protein alma eğilimindedir. Sonuç olarak protein eksikliği zamanla kas kaybına yol açabilir. Beşinci belirtimiz daha fazla kemik kırılma riski. Bu da çok şaşırtıcı bir belirtidir. Düşük protein alımından etkilenen tek doku kaslar değildir. Kemiklerimiz de risk altındadır. Yeterince protein tüketmemek kemiklerinizi zayıflatabilir ve kırık riskini artırabilir. Menopoz sonrası kadınlarda yapılan bir çalışma daha yüksek protein alımının daha düşük kalça kırığı riskiyle ilişkili olduğunu göstermiştir. En yüksek alım %69 risk azalmasıyla bağlantılı ve hayvan kaynaklı proteinin en büyük faydaya sahip olduğu da bu çalışmalarda gösterilmiştir. Altıncı belirti çocuklarda bodur kalma riski. Protein sadece kas ve kemik kütlesinin korunmasına yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda vücut büyümesi için de gereklidir. Bu nedenle protein eksikliği büyüyen vücutları sürekli protein alımı gerektiren çocuklar için özellikle dikkate alınmalıdır. Yedinci maddemiz artan enfeksiyon şiddeti ve sıklığı. Protein eksikliği de bağışıklık sistemine zarar verebilir. Bozulmuş bağışıklık fonksiyonu ciddi protein eksikliğinin yaygın bir belirtisi olan enfeksiyon riskini veya şiddetini artırabilir. Çok az protein almak vücudunuzun soğuk algınlığı gibi enfeksiyonlarla savaşma yeteneğini azaltabilir. 8. belirtimiz daha fazla iştah ve kalori alımı. Protein alımınız yetersiz olduğunda vücudumuz iştahınızı artırarak sizi yiyecek bir şeyler bulmaya teşvik ederek protein durumunuzu eski haline getirmeye çalışır. Siz de bu durumun protein eksikliğinden olduğunu bilmeden zararlı karbonhidrat atıştırmalıklarla gidermeye çalışırsınız. Sonuç olarak zayıf protein alımı, protein kaldıraç hipotezi olarak bilinen bir fikir olan Kilo alımına ve obeziteye yol açabilir. Sürekli aç hissediyorsanız ve kalori alımınızı kontrol altında tutmakta zorlanıyorsanız her öğüne biraz yağsız protein eklemeyi deneyin. 9. belirtimiz protein eksikliğinin erken belirtilerinden biri de uykusuzluktur. Eğer ortada hiçbir neden yokken ve uyumak istediğiniz halde uyuyamıyorsanız, baş ağrısı, nedensiz üzüntü ya da depresyon belirtileri varsa sebebi protein eksikliği olabilir. 10. belirtimiz alerjik bünyeye sahip olmak. Eğer eskiden hiç olmamasına rağmen bir anda farklı maddelere karşı vücudunuz alerjik reaksiyonlar göstermeye başladıysa bunun nedeni protein eksikliği nedeniyle zayıflamış bağışıklık sisteminiz olabilir. 11. belirti diş sağlığının bozulması. Diş sağlığınız, özellikle de diş eti sağlığınız dönem dönem bozuluyor. Dişlerinizi fırçalarken kanamalar meydana geliyorsa bu yetersiz alınan protein, yani dolayısıyla amino asitlerin işlerini yeterince yapamadığının bir işareti olabilir. 12. maddemiz yetersiz protein alımını sık sık çekilen karın ağrısı, bulantı, kusma gibi rahatsızlıklarla da kendini gösterebildiği araştırmalarda gösterilmiştir. Evet sayın izleyicilerim, bu videoda da sizlere protein alımının kilo başına 1 gram olmak kaydıyla her gün ne kadar önemli olduğunu, yetersizliklerinde nelere sonuç açabileceğini, bunlara bu bilgiye sahip olmanın size bir avantaj sağlayacağını söylemek istiyorum. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.